Evet abilerim, kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm. Güzel bir pazartesi sabahından. Bugün çiğ düşmemiş, donda düşmemiş arkadaş. Anam halime bir bak. Halime bir bak. Olur abi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar pazartesi pazarına geldik. Yani mal pazarına. Bakalım çizmelerime ne diyormuş. Anam, anam, anam. Yanar la dayı. Geldik bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım abilerim, kardeşlerim. İşimize yarayan mal var mı? Üve müve bir bakayım işte ya ama can sıkıntısı babalar. Bazı şeyler yemin ederim o kadar canımı sıkmaya başladı ki artık. Yani bir yerde tak edecek. Sıkıntı yani. Ya bazılarına o kadar çok üzülüyorum ki ya. Dün bizim himayemizde ya da bizim şeyimizde olan insanları gördüğüm zaman bugünkü halleri beni çok üzüyor. Hamdolsun kardeşlerim. Allah'ın yolunu seçtik, namazımızı kılıyoruz. Biz de hesabımızla mahşere bırakıyoruz. Bak, ha, ya. Bakalım arkadaşlar mal pazarı bakalım ucuz mu? Zaten abi artık ben anlamadım yani. Bu araba piyasası çoluğun çocuğun eline geçtiği gibi bu artık mal piyasası da öyle olmaya başlıyor kardeşlerim. Yani <laughs> fiyatlar bir acayip. Düzgün mal bulamıyor. Düzgün mal bulmak çok önemli. Yani düzgün bir hayvan alıp düzgün bir şekilde böyle hani memesi ne bileyim işte ayağı sırtı derken düzgün bir hayvan bulmak cidden zor. Düzgün hayvanı daha doğrusu ucuz paraya bulmak zor. Yoksa düzgün hayvan çok elde iyi bitmez kardeşlerim. O yüzden dolayı bakalım şimdi pazar ne alemde. Siz nasılsınız? İyisiniz. Bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Varsa da ellerimizi açıyoruz, Allah'ımıza duamızı ediyoruz kardeşim. Yapacak bir şeyimiz yok. Rakıdır, viskidir bunlar sizi kurtarmayacak. Emin olun. Kıldığımız namaz bize huzur verecek ama işte diyor ya mahallenin pişleri olmasa diye telefonu kim arıyor? Mücahit. Ya bir dur kardeşim. Bir dur yani, bir dur yani. Ha. Uyanır uyanmaz beni arıyor. Git bir çocuğunu gör kardeşim, beni sabahın altısında niye arıyor? Neyse. Dostlarım ben <laughs> şunu bir açayım, tarlaya işçi gelecek dedi. Yine arıyor. Allah'a emanet olun. Beyefendi arıyor. Tabii. Kendisi şehirli, şehirli olduğu için. Kardeşim oralarda yağmur var mı işçiye ne diyelim. <laughs> Ya ama ben anlamıyorum arkadaşlar. Benim bulunduğum yer merkeze zaten 3-4 kilometre yani 3,5-4 kilometre. Sigarayı yaktığım zaman merkezdeyim. Yemin ederim burada bunalıyorum. İnsanların kahpeliklerinden o kadar çok sıkıldım ki. Hepsi beni bunaltıyor. Bak girer girmez bağırıyorlar. Gideyim de bir halledeyim.
Gel abi ben de bakayım ha lan.
He?
Kimin olduğunu bilmiyorum. Rıfat abi ne yaptın ya? İyi abi. Şunları bir çekiyorum ya. Şunlar iyiymiş ya şunlar. Şu nasıl?
Bu güzel.
Ha?
Bu güzel.
Şu mu mu? Ne diyorlar acaba?
Soralım.
Sen ne yapıyorsun gidiyorsun? Çok para abi. Çok para dayı.
Kaç istiyorlar?
<laughs> 170 lira Rıfat abinin olacak böyle. Piyasaya bak.
Satılmış.
Kime satarsan Üçü de aynı.
Hala 1000 liraya getiriyorum lan.
Aldığın adamdan para alma. İyi bakıyorsan. Hadi paraya bağla amca. Direğe bağla direğe. Yok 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 pardon. Ha çek şimdi aşağıya bağla. Aşağıya da bağla. Ha.
Yanlış bağlıyor.
Öbür tarafa bağla.
Abi 170'ler 180'ler alırız. Dediğim gibi arkadaşlar iyi hayvan, iyi para. İyi para baba, iyi. Ali abi ne yaptın ya? Sen de bir çekeyim dur sabah sabah.
Merhaba.
Merhaba. Ali abi pazarımızın gülüdür arkadaşlar. Abi ne olacak bu fiyatlar ya?
İnsan biraz durgun iki hafta.
Şuna pazarda malda yok abi. Niye böyle oldu?
Alıcı gelmeyince ne yapsın?
İyi bir mal lazım ya abi. Böyle.
Allah Allah.
<laughs> Bunlar da bizim oraya çeker abi. <laughs> Gelmez hala. Sırıdır ya. <laughs> Bunlar kaç para abi?
90, 105, 125, 100.
Abi 160'tan aşağı iyi hayvan yok. Ali abi ne olacak böyle ya? Şu adam getiriyor. O adam mallar iyi mi abi? Oradaki adam he. Abi güzel mal getiriyor da. He? Aydın malı. Aydın'dan getiriyor. Baksana olgun değil bir şeyler de konuşuyor. Alacak. Bak. Ali abi görüşürüz.
Pazar çok durgun. Hay ha. Hayvan iyiye benziyor da bu da gitmiş ya.
60'a veriyor da vermez bana.
Ne diyorlar dayı buna? Ne diyorlar buna?
130.
Ne zamanmış abi?
2019 gördün mü abi, 9. ay.
19, 25, 22, 23, 25 yaşında.
Tam 5 yaşında yine.
5 yaş.
Yani 3. buzağı aradı, korkma ondan. Yani aldığım yer böyle sağlam bir yer biliyor musun? Öyle şey bir yer değil yani.
15 yaşında değil mi?
Hasan abi nerede? Buralarda mal satıyor. Hasan abi.
Vay vay. Mallar iyiymiş. Mallar boncuk. Mal.
Kaça lan 70.
Biraz zayıflamış ama.
Gel bunların üçünü de al. Al vallahi 35 50 lira. Muayyer amına koyayım abi. Bu da var muayyer. Bu da muayyer. 35 50 turuncu dişi. Vallahi al. Bunu daha çok beğendim. Sen nerelisin amca? Şu şeye bir tanın mı bana Git al gel. Muayyer hemşerim. Mal muayyer diyorum. Bak konuşuyor. Daha karşıda. Hüseyin!
Hayır.
Kaça? Bak Tarık.
Arif.
Arif ben sana yalan söylemem.
Biliyorum canım, yalan da sıkıntı.
Vallahi da söylemem.
Bak ben sana yalan konuşsam sana selam dahi veririm.
Billahi da söylemem. Vermem.
Ha, ben öyle bir şey olduktan sonra.
Ya almış da dostuma parasını söylerim. İşine gelirse.
He.
Ve yeri geldi geçen hafta bir yerde bir yine oğlan bir inek aldı, 10 milyar hiç acımadan verdi.
Ya gözün gönlünü söyleyeyim ben senin. Senin gözün gönlün 70. Doğru mu?
Yo.
Doğru mu?
Vallahi. Sen gönlün 70 de bana yeşiller
Yok. Vallahi.
Dayı 70'e yapar.
Yok ya.
Sen
2 lira kaldı. 72 lira.
Ha, yok.
Almaz almasın ya.
Kaça?
72 lira.
Emmi yok ya yok.
Lan gel at ya.
Tamam hocam, eğer iki tarafa 70.
Vallahi Arif, ben ekmek veriyorum. Ben de ekmek yiyeyim.
Ya ye tamam, ben de ekmek yiyeyim, sen de ekmek ye.
Bak bak sen ekmek yedikçe ben zevk alıyorum.
Ya sen de ekmek ye, ben de ekmek yiyeyim.
Niye geliyorsun? Alıyorsun.
Diyorum yok ki.
Ben niye aleyhine veriyorum?
Sen gel bu kadar böyle diye. 2 lira.
Yo yo vallahi.
Ya bugün almıyorum ki ben senden malı.
Ben 70'e vermiyorum ki.
Ben her gün 2'den 3'ten ne alıyorum senden her hafta?
Arif açığa çıktı ya.
He?
2 lira.
Açığa çıktı ya. Ya bunun yolu molu yok değil mi?
Ya açığa çıkmadı.
2 lira atıyor dayı.
Of dayı.
2 lira.
Arif'im yok ya. Vallahi yok.
2 lira atıyor dayı.
Arif hiç lafa gerek yok. Mal 75 lira.
Ya hadi alan varsa.
La alınır ya.
Dayı 2 lira diyor.
Ya o elini öptüğüm dayı.
O zaman köylüye yok ya.
Mal satar gibi satma kurban olduğum
2 lira.
Sarı yok yanlış.
bir ekmekçilik ya.
Ya gel bunu böyle.
Vallahi yok sarı.
Tamam.
Ya bunlar benim ortağım değil ya.
Şuraya yaslanayım şuraya.
Yaz.
Benim ortağım değil.
Hala.
Beni tanıyor musun arkadaş sen?
Dayı beni çekme kurban olayım, ben borçluyum. Birileri de görür gelir alar. Abi kurban olayım.
Tamam tamam tamam.
Ha bizi çek tamam.
Tamam.
Ben dünyayı dolandırıyorum.
Şunları çekiyorum dayı, seni de.
Dayı yok yok kurban olayım çek.
Vallahi seni çekmiyorum.
Abi çekme ya.
Tamam çekmiyorum hadi. 170 liraya satıldı.
40 liraya veriyor musun dayı?
Ha seni seyredecek. Alo. Aa o inekçinin oradaydı ne kaldı? Aha buradaydı ya. Benim de inek var şimdi geleceğim. Yok abi 1 milyon lira para. Beko. Çek abi. Dur şununla bir düğüm çalak.
Vay 170 lira gitti de şu malınları sattırdım. Şu en sondakinde belki şey oldu. Dayım hayırlı olsun, güzel mal aldın. Güzel mal aldın, güzel.
Seninkini geldi.
He 170'e bitti. 170'e.
Danası?
Danasıyla.
Erkek mi?
Erkek. İyi mal. Güzel mal.
Ne yaptı başkan?
İyi kardeşim, sen ne yaptı?
Çek.
Çekiyor.
Başkan hayırlı işler.
Ne olacak böyle?
Allah yapacak bir şey yok. Ortalık çok mu?
Bana bir arkadaşın neyim yok mu? İşçi lazım ya.
Bu var.
Ha?
Çarşıda gönderelim seni.
Tamam. Senin gibi mi?
Evet.
İyi çalışır mı?
İyi çalışkan.
<laughs> İyi.
Güçlü.
Daim görüşürük.
Aylık fiyatı 30 lira isterim.
Çok para. Çok para. 35 lira. Şey mi verek? Mal güzel idi. Baba güzel paraya da. 170 lira erkekten alır. Güzel para. Pazar durur. Pazarda fazla iş yok arkadaşlar. Yani. Hı hı. Ha arkadaşlar bu et meme. Bunun böyle memesinin olduğuna bakmayın. Aldanmayın yani. Hayvan et meme olur. Yaramaz. Öyle bir gidelim. Devam edelim.
Güzel dana. Dana iyi. Abilerim, kardeşlerim, pazarda gözümün tuttuğu zaten 5 tane mal vardı. 5'i de satıldı abi. Gider gitmez. O hoşteyinler gözüm tuttu. 175 lira. Bunlara bir tur atayım geleyim dedim. Bunlar satılmış. Bir de yukarıda işte 170'e giden flekliydi herhalde ya hayvanlar. 35 lira 35 lira sütü yoktur yani, onun imkanı yok. Bunlar hep tüccar ağzı. Arkadaşlar bunlara fazla inanmamak lazım. Saçlarım da çok kötü. Olsun. Sıkıntı yok. Özümüz güzel. Yapacak bir şey yok. Arabatı çul içinde de belli olur derler, biliyor musunuz? <laughs> Ondan sonra yok yani alıp götürüp de mandıraya koyabileceğim bir hayvan ya da çiftliğe koyabileceğim bir hayvan yok. Niye derseniz bizimkileri bozar yani. Kötü hayvanı da getirip iyi hayvanı işte şimdi sen bilgisayar başında oturan sürekli evden dışarı çıkmamış çocuğu sokağa atarsan ne olur? Ham yaparlar, yutarlar. O yüzden dolayı bu da aynı öyle. Şimdi bu hayvanları ben getirip oraya koysam bu piçler bizimkilere dirlik vermez. Şu o baştaki zaten 3 malı sattırdı. O yüzden dolayı mal alamadık. Artık kış geldi. Mal pazarda zaten durgun, kimse yok arkadaşlar da. Yerinden almak lazım. Böyle bir tanıdıktan haber geldiği zaman zaten öyle şeyler yapıyoruz. Yine de bu bizim şeyimiz yani. Mal almasam da ben buraya geliyorum yani. Mecbur geliyorum abi. Piyasadan haberdar olmamız lazım. Ama 170 lira da ben o hayvana vermezdim ya. Arkadaşlar hayvan güzel. 150 lira bana göre ederi var. 150'den yukarısı bizi üzer abi. Ben ne kazanacağım baba? Sana ben o hayvana tutup üf, arabanın içi nasıl kokuyor? Ben tutup o hayvana, şurada benim çakmağım vardı ya. Ha. 170 lira vereceğim abi. 170 lira bir hayvan için çok para ya. Bir araba alıyoruz 170 liraya. Tamam biz de aldık 170 liraya hayvan da. Bunların ağzını kırar. Bunlarda hayvanlarda çanta var, meme var ama kilo olarak bir kilosu yok. Bizimkiler atıyorum 800 kilo, sütü de 30 kilo, tamam. O hayvana vereyim, yanında buzağısıyla vereyim ama biraz benim pahalıma geldi. O hayvana 150 lira benden para çıkardı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Acele etmemek lazım bu işlerde. Şimdi bu tüccar o hayvanı emin olun 150-155 lira arası aldı. Diğer şeylerden de duydum, buraya getiriyor. Burada 170 liraya satıyor. Doğru mu? Nakliyesi bilmem ne diyor ya sürekli. Bu adam her hafta böyle güzel mal getiriyor. Nevşehir'den alıyormuş, getiriyor. Yani bilmediğin yerden de hayvan aldığın zaman sıkıntılar yaşıyorsun. Hastalanıyor, ölüyor falan filan derken. O yüzden dolayı Bu hafta es geçiyoruz ama bir 10 tane daha almam lazım ama acelemiz yok arkadaşlar. Yavaş yavaş, paramız da şey değil yani, pul değil. Yavaş yavaş almak lazım. Kış geldi, biraz daha ucuzlar. İnsanlar sıkışmaya başlıyor. Yani belli zamanlar vardır adam. Zaten çiftçilik yapanların %70'i hayvancılıkla uğraştığı için. Şimdi çiftçilik belli aylarda paralar olduğu için satmıyorlar ama kışın adamın bir geliri olmadığı için mecbur işte sıkışıyor. Banka kredi kartı bilmem çocuğun bir şeyi, okul taksiti falan filan derken insanlar sıkışıyor. Yani keşke sıkışmasalar. O zaman da malı asıl değerinde o zaman alıyoruz arkadaşlar yani. Şimdi o malı gidiyorsun 140 liraya alacaksın yani. O şekil. Onu demek istiyorum. Öbür türlü alırken kazanıyoruz. Yani alırken kazanamazsak uzun vadede bizi çok yorar. Hayat kısa. O yüzden dolayı güzel hayvan almak lazım. Yani iyi olur bu hayvan, iyiye çevireyim ya. Bazen bana çok yorum geliyor. Hani niye bu hayvanları şu parayı almadın? Yani o hayvanların götüne Çorum barajını da bağlasın o hayvan düzelmez abi. Düzelteceğim diyor, ona ben zaman harcayamam. Kimisi doğuştan şeydir, anladınız mı? Yani gösterişlidir. Bakarsın hayvanın geleceği vardır, ona göre alırsın ama kamburu çıkmış, bok karın olmuş hayvanı ben niye alayım abi? Öyle düşünelim. İyi mal her zaman para, iyi mal hiçbir zaman ben götürüyorum her zaman, anladın mı? Çeyrek altın yani. Bu kadar düştü altın altın. Yerde bulsanız vallahi lağımın içine atlar da alırsınız. O yüzden dolayı böyle şeyler hayatımızda hep vardı. Biz bunları küçüklükten belli yaşaya yaşaya öğrendik. Arkadaşlar, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, hayvancılık işi bir o kadar zor, bir o kadar da başladığınız zaman çok böyle iyi bir iş. Yani bir bağlandığınız zaman kesinlikle diğer işlerden bin kat daha iyi. İnşallah giren kardeşlerim de var. Hepsine başarılar diliyorum. Yani yollar açık olsun. Yani güzel işler yapan, iyi konuma gelen, bu abi Allah razı olsun ki başlattın diyen kardeşlerim, abilerim de var. Onların da işi gücü rast gitsin. Varlığınız daim olsun. Abilerim, kardeşlerim, işiniz gücünüz rast gitsin. Hayırlı hafta başları diliyorum. Allah'ın ismiyle hepinize selamünaleyküm diyorum. Görüşmek üzere.